Yapıştır. Dalga, akıntı, rüzgar. Bir tek bir şey kaldı. Bu da volttan birinin gelip tekneyi arkaya doğru ittirmesi. Şöyle girerken şu bölümde yine bir sığlık var. Burada var. Tam böyle geçit gibi bir yer. Buradan geçiyoruz. Yoksa oturulabilir belki, bilmiyorum yani ne kadar su olduğunu da hep ben haritaya göre geçiyorum buradan. Burası güzel. Abi. Tahta çekiyoruz herhalde. <laughs> Ne olur kayıp gitme, tamam mı? Seni bir görelim neymişsin. <laughs> O nasıl bir kalıba alıştı öyle. Oğlum insan yorulur, sen nesin? Bu bambaşka bir şey. Oğlum bırak artık lan, tamam. <laughs> Çıkamıyorsun demek ki belli. Ayna geldi. Yine mi tombik ya? Bak baba basışa bak. Sen miydin?
Yine mi geldin?
Bu performansın sahibi sen misin? Şöyle bir gösterelim babayı. Samos'u geçiyoruz. Geçen seneden farklı olarak sahil güvenlik yanımızdan geldi geçti gitti. Bayrağımızı çektik çünkü. Herhangi bir şey demedi bu sene. Bir ara yine kapattılar. Sonra tekrar açtılar. Sıkıntı yok. Herhalde bundan sonra da sıkıntı olmayacak. Zaten yanımıza geldiğinde Yunan tarafındaydık. Bu taraf Türk tarafı, direkt Yarımadası, Güzelçamlı, Kuşadası ve Samos. Şu geçtiğimiz ada da tekrar Bayrak Adası. Tam ikimizin arasında bulunuyor. Dünyanın en saçma pasajı burasıdır herhalde. Daha saçması olamaz. Öyle. Durum raporu zamanı. Şu denizin rengini göstermek istedim ya. Çok güzel. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama inanılmaz güzel ya. Bu iskele tarafımız Samos arkada, Kuşadası, karşısı Seferihisar tarafı.
Hava yok. Bugün zaten sakindi. Biraz belki öğleden sonra gelir. Ama yine o da kafadan gelecek. Yani erken duruyor ama şöyle bayrağımızı da çektik. Yani hiç arada bir 30 derece falan geliyor. Birazcık böyle bayıltıyor, yatırıyor falan. Ama zaten yok ya, su çok güzel ya. İnsan dönmek istemiyor ya. Şu suya bakar mısınız? İnanılmaz ya. İlerliyoruz. Rotamız Alaçatı. Yarınki havadan dolayı. Yarın muhteşem bir bölüm sizi bekliyor olacak. <laughs> Sabah yani hiç dinmeyen zaten geceden gösteriyor. Gece ama diner yani, o yanılıyor akşamları. 6'dan itibaren gastı 24 falan olan bir hava bekliyor bizi. 51 mil yolumuz var. Yine Foça Karaburun. Diyeceksiniz hiç mi akıllanmadın arkadaşım sen? Şöyle, ya bu sefer hazırız. Tekneye hakimiz en azından. Hani o yüzden ve kişisel sebeplerden Foça'ya varmam gerekiyor. Ondan dolayı biraz böyle havaya girerekten devam ediyoruz. Girelim zaten 24 yani gösteriyorsa muhtemelen 30 falan esecektir. Bir de şu var. ECMPW mu ne? O hava tahmin modeli. Genelde tutturuyor. 24 dediği zaman 30 falan eser. 15'lerde falan şeyde bu arada. Ani sağanaklardan bahsediyorum. Windy'den bakarsanız. Sağanaklar bölümü tutuyor. Yani onu stabil alıyorsunuz. Sağanak olarak almıyorsunuz. 11-20 der mesela, 20 eser. Ben her zaman ondan ona bakıyorum ama 20'nin üzerine geçtikten sonra gösterdiğinden fazlası gelmeye başlıyor. Bu sebeple fazlasını bekliyoruz. Çıktığımız gibi Alaçatı'dan hemen kuzeyden eseceği için ana yelkene birinci ya da duruma göre ikinci şamadan da bekliyor olacağız. Öyle bir düşüncemiz var. Yarın Alaçatı'ya döndükten sonra kuzeye doğru, Karaburun'a doğru giderken kafadan alacağız. Artık motor 2200-2500 ne gelirse artık dayayacağız, gideceğiz. Birden önce Karaburun'a varırsak orada biraz yeşeriyor. Yani 20'nin altına iniyor gösterdiği. Sonra 2 saat sonra geliyor. Yani havaya her türlü gireceğiz ama bunu minimize etmeye çalışacağız. Böyle. Foça'da bayağı bir duracağız. Yani bayağı dediğim geçenki gibi değil de 6-7 gün, bir hafta falan bir şeyimiz var. Bu arada paka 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 böyle sesler geliyor. Durumlarımız böyle. O güzel denizle sizlere uğurluyoruz.
Selamlar dostlar. Biraz daha yol kat etmiş durumdayız. Şimdi şöyle, benim rotamda 30 derecelerden falan rüzgar geliyordu. Ben de açtım yelkenlerin ikisini de. 3,5 knot'ta gidiyordum. Yaklaşık 30 mil yolumuz var. Burada biraz havacılık bilgisini kullanarak 60'a 1 kuralını kullandım. 3,5 öyle gidiyordum. Baktım 5 derece daha açarsam kafayı kaç gidiyorum? Neredeyse 1 knot 1,5 knot fark ettirdi. O zaman hesabını yaptım 60'a 1 kuralıyla 1 saat içerisinde 1 derecelik kafanızı açarsanız dikey düzlemde 60 milde gideceğiniz yoldan yatay olarak 1 mil sapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla ben 5 derece açtım. 30 mil yolum var. Bu da ne yapıyor? 1 milde 0,5 fark eder. 30 milde beynim durdu şu anda. <laughs> Yaklaşık olarak 6 saat gideceğiz. Ondan 3 mil kadar kafam açılmış olacak. Ama toplam gain'e baktığımız zaman 1-1,5 knot bana 6 saatte ne kadar fark yaratıyor? O da 6 ile 9 mil arasında. Dolayısıyla biri 3 mil, biri 9 mil. Böylece kafamızı biraz daha açtık. Şimdi bize 4.5-4.9 arasında falan götürüyor rüzgar. Öyle bir bilgiyi de paylaşmak istedim sizinle tabii ki de. Kayık çalışıyor. <laughs> Devam ediyoruz. 26 mil falan kaldı anladığım. Birazcık sancak tarafta işte 5 derece kadar açtık kafamızı. Böyle devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi rüzgarın azizliğinden dolayı düz gittiğimiz, kursu sabit olan rotamızda sürekli tremol atmak <laughs> zorunda kalıyoruz. Rüzgar değişiyor ya, gittiğimiz yer değişmiyor. Böyle bir şey olamaz. Ama 30'lardan esiyor, makine altı gidiyor yani. Jilet, jilet. Kızım diye söylemiyorum. Yarış teknelerine el öptürür. Salmasını öptürür, salmasını. Yapıştır. Şey olsun diyeyim ya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çeşme'de nasıl karaya oturduk videosu çekiyoruz. Biraz sonra oturacağız. 4. <clears throat> Yani 6 metre. Evet. Salı sabahı söylediğim üzere bugün Foça Karaburun macerası 2'yi çekeceğiz. Hemen şurada başka türlü yaşamak özü teknesi. Havayı görüyorsunuz. Yağmur yağdı ya gece. Bayağı yağmur yağdı ya. Saçmalığın daniskası yani. Geçen sene Kasım'da döndük. Şu an Eylül 16. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Dişleri biledi, bizi bekliyor. Biz de gereken cevabı vereceğiz tabii ki de. <laughs> Geliyoruz. Hadi bakalım. Güzel bir gün olsun. Ha bu arada dün <laughs> tam demiri böyle attık. Hayvan gibi tutarken SD kart doldu. Wedge'in tutuşunu görmüşsünüzdür zaten. Ama böyle demir şöyle fıt ettirdi böyle tekneyi. Gerçekten iyi ya. İyi seyirler. Savaşa hazır olarak ikinci Cenova, ikinci camadan Cenova, ikinci camadan ana yelken olarak seyrimize başladık. Şu anda 10 knot esiyor. Biz çıktığımızda tabi bora şeklinde demir alırken esiyordu. Şimdi bizim yelken yapabileceğimizi gördüğü için, çünkü zorunlu olarak kuzeyden esiyor. Şu anda illa hani apas seyir yapmak durumundayız. Poseidon hemen el ayağına dolaştı dedi, ne yapacağız falan. Ondan sonra tabii ki de birazcık rüzgarı kısalım dedi. 10 knot'a indi.
Ondan ikinci camadan da hani 4 knotla gidiyoruz. Biraz önce olsa 20 knot esiyordu. Olsun. Yani sıkıntı yok. Şimdi buradan sancak tarafa şuradan şöyle döndüğümüz zaman zaten yelken yapamayacağız. İzmir Körfezi'nde. Yukarı kadar full motorla çıkacağız. Ondan sonra yine Foça'ya dönüşte yine yelken yapacağız. Herhalde o zaman da rüzgar 3-4 knot falan olur. Çünkü yelken yapacağımız için. Kafadan esemeyecek. Kafadan esecek olsa mesela şuraya dönelim 20 knot. Biraz sonra zaten videosunu çekerim. Öyle bir doğanın garip bir işvesi var. O şekilde ilerliyor her şey. Şimdi böyle 4 knotla gitmeye devam. Cenova'yı açayım olmazsa. Camalarını kaldırayım. Gidelim. Cenova'mızın camalarını kaldırdıktan sonra ulaştığımız sürat tabii ki 5 knot'tan az olmayacaktır. 60 dereceden geliyor. Ben tam biraz sarmam lazım. Evet. Tam trimine uydu şimdi. Haydi bakalım selametle. 12 knot rüzgar güzel taşıyor bizi şimdi. 5, 5,5 bazen 6 oluyor. İzmir kıyılarını dönüyoruz. Cenova full açınca güzel işe yaradı. Topladı bizi. Herkeste bir ölüm sakinliği var şimdi. Ne zaman gelecek? Acaba şimdi mi şimdi mi diye. Vaat edilen 20 knotlar geldi. İkinci camadan da gidiyoruz. İki yelkende de. Şurası şu burun ilerideki. Oradan sağa dönüyoruz. Sonra yukarı çıkacağız. 90 dereceden fazla dönüş var muhtemelen. Şu an 40 derecede falan Orsa'da gidiyoruz. Orada herhalde o kadar döndükten sonra Apaz'a gelir diye umuyoruz.
Hava iyice yükselmeye başladı. 20 knot'u geçtik. 22'ler falan esiyor. Yine havayı komple iptal etti. Normalde diyeceksiniz, aa millet 20 knot'ta falan full gidiyor, hakikaten gidiyorlar. Ben de çekmiyorum. Ama benim tekne gitmiyor. Biraz charter amacıyla dizayn edilmiş tavan yüksekliği çok fazla olduğu için 2 fit falan tavan yüksekliği var. Zıplayınca kafanız yukarıya doğru yani. Dolayısıyla rüzgarı aldığı zaman zaten yelken açık olmasa bile yatıyor tekne. Gördüğünüz gibi şu an felaket rüzgar yani. Buradan çok fazla rüzgar atıyor. Dolayısıyla Cenova'yı falan kapattım. Ana yelken yaşam alanı da hal bu yani. Araba solda. Her güzelim bir kusuru olur. Burada da böyle. İçerisi yaşam alanı ferah. Yüksek var. Yelkenli havuzu geçtikten sonra bayağı yatmış yani. Böyle gösteriyor. Yani şurası suyun içerisinde. Burası böyle. Kamera da tam belli bile olmuyor da. Şöyle gösteriyorum. Evet. Böyle. Estikçe de esiyor. Dalga, akıntı, rüzgar. Bir tek bir şey kaldı. Bu da bottan birinin gelip tekneyi arkaya doğru ittirmesi. Bunu da yaparsa tamam, harika. Şu anda rüzgar 23 knot. Tam kafadan geliyor. Teknenin şuradaki cam komple su gördüğünüz gibi. Onda 2200 devirle normal bir denizde, hani dalgasız demiyorum. Normal. 6,5 knotla falan gitmemiz lazım. 4-3,5 arası değişiyor.
Evet. Bundan sonra Karaburun geçilmez diye yazı astıracağım. Geri dönüyoruz. Çeşmeye giriyoruz. Çünkü açıkta dalga boyu borda boyunu aşmaya başladı. Şu botun üzerinden komple üzerimize su geldi. Sırılsıklam etti. Kalacağız artık burada bir iki gün. Yapacak bir şey yok. Yarın bugünden daha kötü hava. Ondan sonraki gün belki çıkarız. Durumlar böyle. Yani görüyorsunuz nasıl bir yapıyoruz. Atıyor. Tam broşluk hava. Arka rüzgarda gitsek broş. Evet, selamlar dostlar. Dün geldik Çeşme'ye. Bugün zaten en kötüsü hava olarak. Çarşamba günü. Günü bugünü burada geçirmek zorunda kaldık. Gördüğünüz gibi. Çünkü inanılmaz içeriye akıntı geliyor. Rüzgar tekneyi döndüremiyor akıntıdan dolayı. Şurada Cihan abi var. Sailing Chicago. Bizim marinamızdan. Onun yanına bir girmeye çalıştım. Öyle bir basıyor ki yani bow thruster olmadan hayatta rüzgar üstü halatını verdik. Sancak, alabanda yapıp gaz verdim. Tekne hala iskele tarafa kaçıyordu. Rüzgar altı tarafa. Sonra geldik buraya saçma sapan bir yere alargada durmamız gerekti. Çünkü bunların demirleri ta neredeyse mendireye kadar devam ediyor. Burada yine balıkçı barınakları. Şurada balıkçı barınağı yine. Biz de buradayız. Önümüz açık deniz. Yine aldığımızı alıyoruz. İçimiz dışımıza çıktı 2 gündür zaten. Dalgadan, solgandan rüzgar hiç kesildi. Bugün artık elveda diyoruz. Güney inmeye devam ediyor. Şöyle elimle kapatayım mikrofonu da. Yani bugün 30'larda falan esiyordu. Şimdi biraz dindi işte. 20'lere falan geldi. Buradan Cem abilere doğru, güneye doğru ilerliyor. Onlar Bodrum'da. Bodrum'dan buraya çıkacaklardı. Ta Cuma gününe kadar Bodrum'da süreceği bekleniyor. Yarın artık kısmetse buraya veda ediyoruz, gidiyoruz. Buraya da Bandırma'dan balıkçı tekneleri gelmiş. Balıkçı tekneleri sabah bir demir attı üzerime geldiği gibi böyle. Benim demirim şurada. Ondan sonra gittiler tekrardan balığa. Hava durunca. Bayağı kuvvetliydi çünkü. Dün gece uyuyamadım yani. 3'te uyudum, 5.30'da uyandım. O arada da 20 kere uyandım. Ama çapamız sağ olsun yani. 30 metre. Of, yine bastı. Geçsin.
30 metre kalama verdik. Çakı gibi duruyoruz. Şükürler olsun. Yani zincirin durumu şu. <laughs> Kıştan kara yapmış gibi. Şuradan gördüğünüz gibi Bosalıyız. Şöyle de Çeşme manzarası da göstermek nasip olmuş demek ki. Marina şurada. Şurada Asucan diye bir yer varmış. Çok ünlü. Beğendim mi derseniz yok. Kara kuru tavuklar geldi. Yanında salata zaten yapmasalar, salatası çok meşhurmuş. Tavuğu yiyemezsiniz yani. Yine bir Halil Kaptan var buradan takipçimiz. Selam olsun. O da kumrucu Rıza'yı söyledi. O gerçekten güzeldi. Beğendik. Burada, şurada şu mavi Carpe Diem yazılı bir yer var yanında. Bunun isminde öyle bir yer açılmış. Eskiden orası çok iyi bir kumrucuydu. Ben hep oraya giderdim. Şimdi Philly cheesesteak yapıyorlarmış efendim. Philly cheesesteak de güzel bir şey. Sandviç ekmeği arasına dilim antrikot, işte üzerine bolca böyle peynir, ağzım <laughs> suyu aktı. Güzel bir şey. Böyle buralar. Ayakta duramıyorum. Bütün gece böyleydik ya. Dangur dungur, dangur dungur. Çünkü Alarga'da kalacak başka hiçbir yer yok yani. Atabileceğim hiçbir yer yok. Şu tarafı, şurası. Akvaryumlu ev diye geçiyor. Bir tane adamın yazdığı var işte, akvaryum var. Çitlerinde belki görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de Google'dan bakın, güzel bir yer. Onun önünde eskiden Alarga'da tekneler duruyordu. Oraya bir gittik baktık, orası yıkılıyordu yani. Neredeyse alabora oluyorduk. Via olmaktan broş yiyorduk ya yelkensiz. Çok fenaydı. Geri geldik buraya. Çünkü burası da güzel tuttu 2 metreye. Attım mis gibi. Öyle.